Kıbrıs Sağlık Turizmi Konseyi Başkanı Ahmet Savaşan, Londra Fuarı'nda yaptıkları yeni anlaşmalarla sağlık turizmi gelirlerinde yüzde otuz artış beklediklerini ifade etti. Kıbrıs Sağlık Turizmi Konseyi'nden yapılan açıklamada Konsey Başkanı Ahmet Savaşan'ın Dünya Turizm Fuarı'nda pek çok ülke temsilcisi ve basın mensubuyla bir araya geldiği ve sağlık turizm alanında yeni anlaşmalara imza attığı kaydedildi. Ahmet Savaşan, fuara katılmalarının ana hedefinin sağlık ve alternatif diğer turizm türleriyle ilgili alanlarda yeni işbirlikleri kurmak ve sekiz yüz milyon Amerikan doları civarında olan turizm gelirlerinin iki katına çıkarılmasına olanak yaratmak olduğunu ifade etti. Savaşan, iki bin on dokuz yılına yönelik olarak Londra Fuarı'nda yaptıkları yeni anlaşmalar sayesinde ülkedeki sağlık turizmi gelirlerinde yüzde otuzluk bir artış elde edilmesini beklediklerini söyledi. Kamu